Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Kadir ve Blue ile beraber Home Alone oynayacağız. Yani bu oyunda bu iki salak. Evet, evet devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, orayı duymadınız. Bunlar da duymadı. Bu iki salak çünkü. Değil mi lan? Otizmle şey konuşsana.
Mal.
Anlıyorum abi. Neyse şimdi üç player'lık yerlere girmemiz lazım.
Hadi.
<laughs> Dolu amına. Girdik mi? Of, girdim buraya da. Kardeşim girdik yani. Burada kapı var. Hayır, kapının niye burası boş? Ben böyle müteahhitin tam am.
Lan. Abi.
<laughs> Çık oradan, çık çık.
Ben kaldım.
Aptal çık. Lan leave tuşu ver, leave tuşuna bassana.
Abi.
<laughs> Aa, ben bu çocukla niye oynuyorum ya?
Abi. Abi leave'a bastım zaten, niye çıkmıyor?
Anan diye çıkmıyor.
<laughs>
Hayır. Hayır. Neyse böyle biz kendimiz gidelim, hadi gel. Kalsın orada. <laughs> Lan ben niye geldim buraya?
Abi yardım et. Abi yardım.
Lan ben niye buraya geldim? Leave. Ha. Evet girdik. Yeah. Şimdi Blue giremiyor. Ha, aferin adam ol.
Hadi.
Aa, kapı kapanmış. Kapı sana girsin bu arada.
Yapalım.
Sus lan. Keltoş. Yalloş. Sıfır kaldı. Hadi sıfır kaldı. Ee, ee, açıl kapıyı, girelim evimize artık. Giremedik ama. Açıl lan. Lan ben böyle var ya.
Gel gel.
Evet arkadaşlar, oyuna girmeye başardık.
Hayır.
Burada bir tane ablamız var. Lan! Ana çocuklarım. Çocuklarım ne haber? Biz bebek miyiz lan? Evet. Şu an yanında görev diye bir e, tablo var şu an. E, burada görevlerimizi yapacağız sanırım. Evde tek başınayız. Radar U S B. Ne diyor? Order a pizza. Oğlum biz bebek miyiz lan?
Tamam siz ayrıştıralım beler.
Bir saniye dur dur.
Ee, sen bulaşıkları yıka bebe.
Ben niye bulaşık yıkıyorum?
Ananı.
Sen git köpek mamasını şey yap.
Burada niye balon balon boy var? Abi burada niye balon boy var?
Balon boy.
Abi.
Ah, ah, bu benim. Benim hiçbir şeyim değil. Hanginiz kızsınız? Üst kata gidip e, size bir şey göstereceğim.
Ben kızım.
Gelsene üst kata ya. Bir işimiz var seninle. Gel üst kata, üst kata gel. Gel la üst katla.
Ben temizlik yapıyorum. Kapı çeneni.
Üst katta güzel bir yatak. Ana radarı buraya taktım.
Roblox dünyası.
Ya sus ya. Wow! Saat kaç?
E ben burayı temizledim. Bunu.
Saat Kadir'in anne. Biz niye zıplayamıyoruz bu oyunda ya?
Şunun tipe bak ya.
Çok küçüğüz. Aa fener. Alamıyoruz.
Aa çekiç.
Ye şunu oğlum. Ye şunu, fener al.
Bunu Huggycik'in kafasına çalabilirim.
Lan! Tuvalette bok var.
Lan. Üst kata gelsene bir.
Ha.
Ah!
Lan.
Ah! Ah! İsmini unuttum, bunun ismi neydi lan?
Tadori bu.
Ha, Itadori! Itadori ne oldu senin ananı? Ana telefon var. Ana! Lan!
Lan bu köpek nerede?
Telefon? Hello?
Oh my god. Köpek.
Ne diyorsun ama?
Ha köpek mi var? Nerede?
Hayır, bir, Blue beni şu an dayıyor bana. Önden dayıyor piç.
Abi kapı çalıyor.
Aa pizza. Tamam.
Belki pizzacı değil.
Aa, abi yapma. Abi yapma. Abi. <laughs> Kaçın. Lan kurtarsanıza beni. Ben böyle güvenlik görevlinin ağzına s- Hayır. Öldüm.
<laughs> Benim artık öyle bir kardeşim yok.
Siz Siz nasıl pislik insanlarsınız.
<laughs>
Kardeşiniz az önce öldü.
Yapabileceğim bir şey yok.
Ha, hala köpek köpek köpeği çekermiş kardeşim.
Selam.
Anne, baba gitme. Tehlikeli diyor, yabancılar gelebilir diyor. Kapıyı açma diyor. Ben mal gibi geçen tur kapıyı açmışım.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Burada kapıyı açma diyormuş babam. Baba sizin sözünden çıktım ve öldüm. Burada hemen bir tane bilgisayarımız vardı. Radar U S B'ni onun gözü. Ha, burada köpeğe mama vereceğiz.
Wow.
Köpeğin mamasını kim aldı? Hangi göt kö- köpeğin mamasını aldı? Yoruldum lan.
Hello.
Aa, köpek. Ay canım köpeğim benim. Al şunu. Pardon abi. Ne diyorsun lan? Yaptım onu ben. Aferin adam ol. İşte böyle adam ederler. Hepinizin abisi benim lan. Yaşça sizde size üç yaş büyüğüm lan.
Kardeşim.
Ne yapacaksınız? Göt. Lan ne diyor? Sweet the kitchen floor. Disco party. Start disco party. Disco disco. Her şey Robux'um olur bu oyunda. Bu ne oğlum ya? Ee, bu arada sanırım hmm, burada saklanma yerleri olduğuna göre
Evet işte camları bizim tık tık.
ee, şey bu pencere niye açılıp kapanıyor?
Ne oldu?
Penceremde birisi var.
Ben dışarı çıkayım bir gezmeye çıkayım ya. Oh.
Ya, gezmeye mi çıkacaksın sana? Şimdi açarsak acaba kapıyı ne olur?
Blue benle gel.
Kapıyı şimdi açarsak ne olur? Açamıyormuşuz. Şimdi dur bak, bizim bodrum katı inmemiz lazım. Bodrum katı inemiyoruz. Bir e, köpeğimizin yerine bakalım. Buradan adam gelmesin lan. Çok korkunç burası. Ölürüm de gitmem oraya ama. Kim kapıyı açtı?
Kapı mı açıldı?
Şimdi dolabı aç.
Ne dolabı oğlum, siz neredesiniz ha? Oha. Oğlum siz bu oyunu oynadınız mı? Niye benden daha iyi biliyorsunuz?
Hayır, bu şimdi buldu.
Aha lan tavuk. Tavuk yiyeceğim. Arkadaşlar yemek buldum. Yemek. Oo bak tavuğun gö- Sus kardeşim. Kap kap. Ha.
Açma sakın.
Pizza. Açacağım.
<laughs> Açma.
Açacağım. Abi pizza mı getirdin? Abi. Pizza mı getirdin? Yalan söyleme bak ha. Lan. Lan. Lan peri geldi. Peri geldi lan. Lan. Oğlum saklanmasanıza. Aha. Doküment. Sonuncusunu alıyoruz. Tamam. Hazır. E ne olacak? Yaratık gelecek kesin. Yaratık gelecek. Saklan aga.
Aha.
Lan ben de geleceğim oraya. Hayır.
Bedroom'a gitmemiz gerekiyor. Bedroom'daki bir şeyi kapatmamız. <laughs>
Oh. Kalbim indi.
Gerizekalı altın etti ya. Gel.
Merhabalar.
<laughs> Ne bağırıyorsun? Maymun gibi <laughs> bağırıyor ya. <laughs> Hepimiz ölmüş.
Oh. Siz öldünüz mü? Siz öldünüz mü?
İkimiz de, ikimiz de yığıldık.
E ben nasıl kaçacağım buradan? Ne olacak şimdi? Bu da bana bir yer gösterin, ona göre ışıkları açacağım ben. Hayır!
Gülme sesinden korkuyorum. Mesela şu yerdeki şey ne? Ona bir şey yapsana be.
Onu yaptım onu. Kaç kere yaptım oğlum. Ya oğlum ben böyle oyunun ta... Hey guys, welcome back to another video. This is channel. Açtım onu.
Şey aşağı in aşağı, canavar şeyde canavar gitti.
Bak bak bak. Şey, sanırım koltuktan düşmüş olabilirim.
We back.
Baba ben senin var ya, senin gibi babanın ta hepimiz öldük tamam mı? Yaratık getiriyor eve ya. Bir de
Ben yapmadım. Yine hiç bok anlamadan bitirdik herhalde.
oyun çok zor. Bir kere daha gidelim mi?
Hadi gel gezelim. Ey Kadir'in ana tahta aramak istiyorum. Tahta yok ya. Şu oda mesela niye kilitli? Tahta niye yok? Şöyle s- telefona hiç basmaya gerek yok.
O ben kaldım burada.
Şunu alalım.
Dışarıda kaldım. Telefona basmalıyız bir kere. Kolay gelsin.
Sen bastın mı? Sen bastın mı cidden?
Blue bastı. Zaten basın, basmazsan görev bitmiyor.
He.
Değil mi?
Ee, yok.
Ee, ay.
Ha, bitmiş hepsi.
Hayır bitmedi.
Ne kaldı? Put the chicken oven ha. Şunu alacağım. Aa, burası da şey koymuş.
Kanı fırına koy.
Tavuğu fırına koyacağız.
Tamam sıçtık.
Hazır olun, hazır olun, hazır olun. Yaratık buradan gelecek.
on iki amma. Adresi. Altıma ettim. Oğlum bir şey girdi eve.
Hemen aç, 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 aç. Aç ışıkları aç, aç. Arkadaşlar altta ışıklar var. Altta ışıklar var.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Işıkları açın alttaki.
<laughs>
Ya sen niye buradasın? Ya niye açıyor kapıyı?
Oğlum
Oğlum ya şurada bir şey var. Onu bir şey yapmamız lazım sanki.
şu şeyi mi diyorsun? Soldakini mi?
Böcek mi?
O direkt merdivenden çıktığımız gibi olan şeyi mi diyorsun?
Evet, evet. Ben yaratığı göremiyorum bu arada. Radar aktif etmiyor onu. Şu kapıyı açan var ya, onu a annesi sen. Git sen hadi bay. <laughs>
Dur ben yavaş yavaş yapmayı deneyeceğim. Ama başaramadım.
Öldün mü?
Evet. <laughs> Bak ne yap biliyor musun? Canavar sesi uzaklaştığı zaman yan odaya geç. Oradan da şey yap. Ee, adı neydi? Orada yatağın altında saklan.
Anasını satayım.
İşte onu ben de işte.
Aga be Kadir. Ben böyle oyunun anasını s- Tamam da örümcek var. Nerede? Baba senin keltoşunu s- Ne olmuş?
Aa,
Ana geberdik. Sağ ol. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha fazla Home Alone videosu istiyorsanız like atıp, atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu sevdiyseniz bu videodan bir tane daha çekebiliriz Nightlight'ta olduğu gibi. Ve bu sefer daha bilgili bir şekilde oyunu oynayabiliriz ve geçebiliriz. Ee, şimdilik benden bu kadardı.
Allah Allah.
Bu iki salak, iki salak ne yapıyorsunuz lan siz?
Ya.